Merhaba arkadaşlar. Yaklaşık bir haftadır Hiking X8 Pro süpürgemizi kullanmaktayız. Süpürgeden oldukça memnunuz. Engel çıkışları olsun, şarj istasyonunu bulmada olsun, şarj konusunda, şarj süresinde hiçbir sıkıntı yaşamadık. 135 metrekare evimizi yaklaşık 1,5 saat içinde temizliyor. %100 şarj ile 2 saat 15 dakika çalıştı ve %50 şarjı kalmıştı. Yani 2,5 saat veyahut da 3 saate yaklaşık bir şarj süresi var diyebilirim. Orta emiş gücünde. Yüksek emiş gücünde çalıştırdığımızda 1,5 saatte şarjı bitiyor. Ama yeterli bir süre, 135 metrekare evimizi komple temizleyebiliyor. Şimdi robotu çağıracağım. Ufak bir şuraya biraz pislik döktüm. Önceki bu halıların pamuklarını bile söküyor arkadaşlar. Emiş gücü gayet iyi. Bu orta emiş gücünde bunları halıların arasından çıkarabiliyor. Temizlik konusunda çok başarılı. Şimdi telefonumuza uygulamasını yükledik cihazın. Ve üzerinde bulunan QR koddan tanıtımını yaptık. Şimdi <clears throat> şu sehpanın yanına döktüğüm pisliğe robotumuzu çağıracağım. Ve nasıl temizlediğini, hem engelleri nasıl geçtiğini göreceğiz. Bizim halılarımızda halı örtüsü var. Bu sebepten dolayı kenarları bayağı yüksek, hep engebeli ama hiçbir şekilde takılmıyor. Şimdi alan temizliği olarak hemen sehpanın yanına seçiyorum. Şöyle küçük bir alan seçelim denemek için. Buradan kaydet ve uygula dediğim zaman robot istasyondan çıkıp,
Temizlik başlıyor.
robotumuz bu arada Türkçe dili desteklemekte. Kurulumunu yaptıktan sonra <clears throat> Türkçe dil desteğini ayarlardan indirebilirsiniz. Şöyle halının yüksekliğini göstereyim size. Şu an temizliğe başladı arkadaşlar. Orta emiş gücünde. Gürültü seviyesi makul seviyede. Bir rahatsız edici sesi yok. Şu an yüksek emiş gücünü alıyorum arkadaşlar. Yüksek emiş gücüne
Yüksek temizlik moduna geçildi.
Üzerinde bulunan lazerden dolayı robotun boyutu biraz yüksek diğer robotlara göre. 9.15 cm gibi bir yüksekliği var.
Temizlik tamamlandı.
Şu an temizliği bitirdi. Örnek olarak gösterecek olursak burada hiçbir şekilde pislik bırakmıyor. Bizim çekyatlarımızın altı 9 santim olduğu için giremiyor. Bunların ayaklarını mecbur değiştireceğiz. Şu an temizlikten sonra otomatik şarj istasyonuna kendisi gidiyor. Biz evin haritalandırmasını yaklaşık 1,5 saat içinde çıkardık. Haritalandırmayı da gayet basit şekilde yaptı. Evi bir sefer dolaşması yetti. Zaten odaya girdiği zaman direkt üzerinde bulunan lazer sayesinde bütün odayı gösterebiliyor size, duvarları. Ve duvarların içinde, evin içinde dolaşarak da eşyaları tanımlıyor. Şu an bizim şarj istasyonunun bulunduğu yer biraz kuytu köşede kaldığı için biraz zorluk çekiyor. Ama çoğu zaman direkt geldiğinde otomatik buluyor. Cihazın ses seviyesi bayağı da yüksek. Burada konuştuğu zaman bütün odalardan duyabilirsiniz.
Şarj işlemine başlandı.
Şurada görüyorsunuz sadece yüzde. Az önce ben çocuk odasını da temizlettim. Çocuk odasıyla oturma odasını temizledi. Ve %2 şarjı gitti cihazın. Cihazın üzerinde iki tane tuş var. Biri ev tuşu, biri açma kapatma tuşu. Açma kapatma tuşuna bastığınız zaman haritaya göre, <clears throat> kayıtlı haritaya göre bütün evi temizlemeye otomatik başlayabiliyor. Uygulama olmadan da çalışıyor. Evde olmasak bile uygulama üzerinden <clears throat> komut verebiliyoruz. Cihazın boyutunu şu şekilde göstereyim. Hemen hemen göz kararı bilirsiniz. <clears throat> Uygulamayı indirdikten sonra QR kodu oku diyoruz. Google Play üzerinden uygulamasını indiriyoruz. Bu da şarj yeri var. Ama buna pek ihtiyaç yok bence. Standta şarj oluyor. Cihazı uzun süre kullanmayacağımız zaman şuradaki bulunan açma kapatma tuşundan kapatmamız gerekiyor. Ama gündelik kullanımda ben hiç kapatmıyorum. Çünkü cihaz zaten uyku moduna alıyor kendisini. Az önceki temizlettiğimiz kirleri buradan görebiliriz. Haznenin içi şu anda Göründüğü gibi. Haznede elektrik kontrolü var. Şurada şu şekilde göstereyim. Bir parçası var. Ve dolduğu zaman uyarı veriyor. Ve bekleme moduna geçiyor. Cihazı şimdi biz yerlerimiz kara olduğu için cihazı ben şu anda paspas modunda yerlerde gösteremeyeceğim. Ama şu masanın üzerinde en azından görmeniz için ufak bir deneme yapalım. 600 mm su tankı var. İçine biraz su ekledim. Paspası da altında gördüğünüz gibi. Bunda da 3 farklı şekilde paspas yaptırabiliyoruz. Paspas için herhangi bir ayar yapmıyoruz. Su haznesini taktığımız zaman kendisi zaten algılıyor. Normal temizliğe başladığım zaman paspas işlemine başlıyor. Şu an başla diyorum.
Paspas işlemine başlandı.
Buradan su haznesine girdiğimiz zaman birinci seviye az, ikinci seviye normal, üçüncü seviye ve daha nemli istiyorsak en son seviyeyi seçiyoruz.
Yoğun nemli paspas moduna geçildi.
Nasıl sildiğini göstermek için şöyle biraz. Burada cihazın ne kadar alan temizlediğini de görebiliyoruz arkadaşlar.
Şu an masayı bir kare alan olarak oluşturdu.
Temizlik tamamlandı. Şarj istasyonuna dönüş durduruldu.
Masada olduğu için durdurdum arkadaşlar. Cihaz bu şekilde arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şey olursa sorabilirsiniz. Şu an 3500 liraya alınabilecek güzel cihazlardan bir tanesi.
Temizlik tamamlandı.